Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, HanKer Ciftinin tatilden gelen o güzel görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Oldukça muhteşem görüntülerimiz yer almakta. HanKer Ciftinin birlikte görüntülenmiş olduğu o güzel görüntüleri siz için paylaşmaktayız. Beraber sahil boyunca denizi seyrederek çok güzel görüntüler elde edilmiş ve HanKer çifti yine her zamanki gibi çok güzel karelerle ekranlara gelmiş oldu. Muhteşem görüntüleri ben de sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizler için HanKer çiftinden daha güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.